Yeniden Refah Partisi'nin AK Parti'ye kaybettiren politikaları nedeniyle parti içi çatlaklar derinleşiyor. Kurucular Kurulu ve eski MKYK üyesi Mahmut Altunsoy, partinin rotasını kaybettiğini söyledi. Altunsoy, partisinin kuruluş çizgisinden saptığını söyleyerek büyük şehirlerde aday göstermesinin çok yanlış bir karar olduğunu belirtti.
Ahlaklı belediyeciliği,
Necmettin Erbakan'ın yaşaması halinde böyle davranmayacağını söyleyen Altunsoy, partisine çağrıda bulundu. Altunsoy, Refah Partimiz şu anda kalkıp İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de adaylarını geri çekebilir dedi. Altunsoy, Fatih Erbakan'ı da eleştirerek istişare yapmıyor, çağrılara yanıt vermiyor, geri de dönmüyor ifadelerini kullandı. Ayrıca Altunsoy'un Yeniden Refah Partisi'nin reklam kampanyasını, bayraklarını ve afişlerini CHP teşkilatının yaptığını da iddia etti. Partinin parasının olmadığını söyleyen Altunsoy, İstanbul'daki bütün reklamlar, bayraklar, billboardlar, afişler bunları hep CHP'nin teşkilatları yapıyor. Aynı şirketten, aynı basım evinden, aynı dikim evinden çıkıyor. Aynı asılan arkadaşlar asıyor dedi. Öte yandan partiden istifalar sürüyor. Yeniden Refah Partisi'nin eski Ankara İl Başkanı, il yönetimi ve eski ilçe başkanları partiden istifa ederek AK Parti'ye katıldı. Bu süreçte Genel Sekreteri ve İstanbul Milletvekili Suat Pamukçu da istifa etti. Yeniden Refah Partisi'nin AK Parti'ye kaybettiren politikaları nedeniyle parti içi çatlaklar derinleşiyor. Kurucular Kurulu ve eski MKYK üyesi Mahmut Altunsoy, partinin rotasını kaybettiğini söyledi. Altunsoy, partisinin kuruluş çizgisinden saptığını söyleyerek büyük şehirlerde aday göstermesinin çok yanlış bir karar olduğunu belirtti.
ahlaklı belediyeciliği.
Necmettin Erbakan'ın yaşaması halinde böyle davranmayacağını söyleyen Altunsoy, partisine çağrıda bulundu. Altunsoy, Refah Partimiz şu anda kalkıp İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de adaylarını geri çekebilir dedi. Altunsoy, Fatih Erbakan'ı da eleştirerek istişare yapmıyor, çağrılara yanıt vermiyor, geri de dönmüyor ifadelerini kullandı. Ayrıca Altunsoy'un Yeniden Refah Partisi'nin reklam kampanyasını, bayraklarını ve afişlerini CHP teşkilatının yaptığını da iddia etti. Partinin parasının olmadığını söyleyen Altunsoy, İstanbul'daki bütün reklamlar, bayraklar, billboardlar, afişler bunları hep CHP'nin teşkilatları yapıyor. Aynı şirketten, aynı basım evinden, aynı dikim evinden çıkıyor. Aynı asılan arkadaşlar asıyor dedi. Öte yandan partiden istifalar sürüyor. Yeniden Refah Partisi'nin eski Ankara İl Başkanı, il yönetimi ve eski ilçe başkanları partiden istifa ederek AK Parti'ye katıldı. Bu süreçte Genel Sekreteri ve İstanbul Milletvekili Suat Pamukçu da istifa etti.